Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde kullanıcının girdiği sayının faktöriyelini hesaplayan programı yazacağız. Öncelikle integer 3'ten değer verelim. A, A, S, D olsun. D'mizi bir değeri verelim. Ondan sonra print sayı gir diyelim. Scanf sayımızı alalım. Hangini alalım? S'yi alalım. Sayımız S'ye girsin. Ondan sonra for diyelim ki A eşittir 1 diyoruz. A küçüktür. Sayımızı S'ye verdiğimize göre küçük eşittir S'den olana kadar A'yı 1 1 arttır diyoruz. İşleme geldiğimiz zaman D eşittir D çarpı A diyoruz. Bu kadar basit. Ondan sonra print göster diyoruz. Slash D faktöriyeli değerimiz de D'ydi. Çalıştıralım hemen. 4 girdik. 24 oldu. 4'ün faktörü 24 müydü emin olamadım şu anda. 3 bulduk. Evet. 1 çarpı 1 2 2 2 kere 3 6. 6 faktöriyel. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.